Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Gazeteci Bercan Turar Milli İstihbarat Teşkilatı raporu, Ukrayna Savaşı ve Yeni Küresel Paradigma başlıklı bugünkü yazısında Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından geçtiğimiz günlerde yayımlanan on altı sayfalık iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporunun detaylarına değindi. Tutar, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan'ın imzasını taşıyan raporu Ukrayna krizinde Batı'nın Rusya'ya karşı yaşadığı çaresizliğin nedenine ışık tuttuğunu belirtirken dünyanın yöneldiği yeni aşama için uzmanlarca söylenen süper hipersonik çağ veya siber dönem in tipik örneklerine dikkat çekerken bu ifadelerin Rusya ve İsrail tarafından hangi aşamalara taşındığına dikkat çekti. Yazıya göre, Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri'ni çaresiz bırakan füze gücü ile İran'ın nükleer programının mimarı Muhsin Fahrizade'ye yönelik İsrail tarafından gerçekleştirilen iki bin yirmideki suikastında ayrı bir anlam içeriyor. Bu da Ukrayna Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun neden biz Rusya ile savaş istemiyoruz nakaratını dillerine doladıklarını açıklıyor zaten. Çünkü süpersonik füzesi olmayan Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya için bir askeri caydırıcılığı bulunmuyor. Unutmayalım ki süper hipersonik füze teknolojisindeki gelişmeler, endüstriyel çağın kapılarını aralayan buhar makinesinin icadından daha köklü bir biçimde küresel jeopolitik paradigmayı dönüştürmeye aday görünüyor. Raporda dikkat çekilen diğer unsurlarla birlikte düşünüldüğünde siber teknoloji ile birlikte süpersonik füze teknolojisinin, ekonomik ve jeopolitik dinamikleri geçerek ülkelerin kaderini belirleyen en temel faktörlerden biri haline geldiğini görüyoruz. Peki, süpersonik füzeleri bu kadar önemli kılan ne? Dünyadaki jeopolitik dengeleri değiştiren ve ses hızından beş, on hatta yirmi kat daha hızlı bir seviyeye çıkabilen kıtalar arası süpersonik füzeler, yüksek hızları sebebiyle günümüzde hiçbir hava savunma sistemi tarafından önlenemiyor. Bu sebepten ötürü Sayın Fidan'ın da vurguladığı gibi dünyada süpersonik füze çalışmaları konusunda kıyasıya bir yarış var. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.